Böbreklerinde ve safra kesesinde taş olanlar bunu iyi dinlesin. Bak, sirkenin kalsiyumu eritme özelliği var. Böbrek taşları, safra taşları da kalsiyum oksalatlardan oluşuyor zaten. Bunları erittiği için bak bir tane formül size. Bir yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı limon suyu, bir yemek kaşığı iyisinden zeytinyağı, bir çay kaşığı da çörek otunu karıştırıp günlük böyle kullanırsanız böbrek, safra kesesi gibi taşlarınızı zamanla eritecek, yok edecek, yumuşacık böyle dökeceksiniz. İnanmayan da evde uygulasın. Bak mesela bir bardak sirke alın, elma sirkesi, içerisine yumurtayı kabuğuyla beraber koyun, yirmi dört saat bekleyin. Aynı top gibi yumuşacık, silikon gibi olur. Çünkü kalsiyum, e, sirkenin kalsiyumu eritme özelliği var. Böbrek taşları, e, safra taşları da kalsiyum oksalatlardan oluşuyor zaten. Bunları erittiği için bak bir tane formül size.